Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Entry Point oynuyoruz. Evet, uzunca bir arada video atmıyorum. Çünkü bazı sebepler falan var. Açıklamak istemiyorum şu anda burada. Ee, evet. Özlediğim birinin fotoğrafı yap... Özlediğim biri yaptım. Ee, anladın sen kim olduğunu galiba. Her neyse, işin goy goyunu bırakmayalım ve videoya başlayalım. Şuradaki kamerayı her zaman looplayın, looplayın, lu, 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 lu. Ben hiç şaka yapmayayım. Tamam. Tamam. Orada orada bir tane ga, bir tane gardiyan ve şaka yapmayın dedikten sıfır nokta sıfır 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 bir salise sonra ben. Hızlıca ben şöyle bir şunu paketleyeyim. Abi, bunu da görmeyen ya kör ya kör. Evet. Daha birinci dakikada, dakikada aldık. Ee, disguise'ı. Tamam, işte geri, işte geliyor. Son işte tehlikeli bölüm geliyor. Benim kendi adlandırmamdan. İlk şart bir. Hadi bakalım. O çıkıyor, şu kamerayı ben. La. Hadi ama be. Şaka mısın? Yoksa şaka mısın? Doğru, profesyonel değil. İki tanesi, iki tane. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Git, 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 git. Haydi lan, haydi lan, git. Bir de sen de vardın. Tamam.
Tamam ablacığım, seni gram umursamıyorum. Gram umurumda değilsin. Ama oradaki koruma gitsin ya. Gardiyanlar. Tamam güzel. Kayıp gidiyor. Bak. Ya acayip işi de. Hadi. Kurtuldum. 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 Bak bu güzel. Bak. Bu, bu güzeldi. Bu güzel haber. Levye. Burada bir levye var. Levyeyi şuraya bırak. Lobby ve K kartı alayım. Tamam. İşte bu, işte bu. Öncelikle ben o yukarıdaki kameracıyı halledeyim. Abi. Bakmaya bana evet öyle de. Hayır. What ya? Ne? No kill yapamadık ya. Her neyse, bir dakika no kill yapmayı deniyorum. Evet. Tamam. Bu birazcık güzel olmadı. Hiç mi merminiz yok? Matkabı al. Normalde bu teslim matkaplar genelde işe yaramaz ve genelde kullanılmasını gizli görevlerde önermem. Çünkü herkes bu sesini duyuyor ama Blacksite'da niye ise kimse duymuyor. Çünkü aslında Withdrawal'da da duymuyor. Çünkü ıı, gürültülü matkabın sesi öyle de büyük değil. C. Tamam. Yapabilirim. Birkaç köp C diye basacağım. İyi miydi kardeşim? Görmezden gelemiyor muydu? Şimdi öldün. C. Tamam. C değil mi? C, C. Şimdi beklemen gerekiyor. Yarım saat boyunca şunun açılmasını. Hayır lan Ross. Hayır lan. O bak. Bu da bu da fena durmuyormuş ya. White'ın neden bunu bu skin sevmediğini hala merak ediyorum. Bence fena bir skin, skin değil. Güzel. Hadi bakalım Ross. And who are you supposed to be? Kısacası kim oluyorsun diyor. Error. Ben diyorum böyle. Helsin beni yönlüyor da seni şey çıkarıyoruz. Ölme. <laughs> Ölme tamam mı? Ölme.
Haydi haydi. Haydi kontrol odasına git. Piu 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 piu. Efsaneler. Efsaneler mükemmel zırhını kaybettiklerinde. Vren geldi, tamam hadi. Hadi ya. Geç şu odaya. Hackle şu bilgisayarı. Güzel. Hadi. Ben çevmiyorum. Vren'in planı. Sıkıcı. Tamam. Pekala, ne yapıyoruz? Tamam. Sanki, sanki bir şey desen umursayacağım. Komrad'ı bulacağım şimdi. Ne ara ben Rus'a geçtim ya. Az önce Türktüm, ne ara Rus oldum. Aç şunu. Hı? Boş. Tıpkı komutanın yaşamı gibi. Gidiyor sandım lan. Ben geliyormuşum. Ben bir şöyle bir kaçayım. Bakmayın bana. Bakmayın. Diyorum. Tamam. Şaka mı yapıyorsun yoksa şaka mı yapıyorsun? İki inç kıpırdadın. Değer miydi buna? Şimdi bilgisayarı bulman gerekiyor. Bilgisayarı bulayım. Aa buldum hemen benim. Ben ve benim berbat şakalarım. Yo yo yo. Hadi bakalım. Bakmıyorum sana. Sen, ben sana bakmıyorum, sen de bana bakmayacaksın, tamam mı? Hadi bakalım. Bir şey yapma. Bir şey yapma. Burada. Buradaymış. Hadi bakalım. Koma, komutan. Şuraya geç. Zaten geçemezsin ki. Lütfen. Kameranın olmadığı bir yer. İşte bu, işte bu. Bir... Ay. Kamera yüzünden yapamadım. Bu işi kamera yüzünden yapamadım. Çok yakındı ya. Yapabilirdim. Şimdi yine saatler komutanı bulmak için F'ye saatler boyunca tıklayarak hadi senin umursayan mı var?
Efendim, komuta, komradınız nerede onu arıyorum. Kaybettik. Bu arada yasaklı, yasaklı bölgeden altı dakika geçmiş. Kaybetmedik. Black Site'ı kırk kere bitirebilen biriyim. Güzel. Değil. Bana bak. Don't me. Tamam hocam. İzole bir alana girebilir misin peki? Beni delirtmeden önce. Bak eğer beni delirtmezsen seni öldürmeyeceğim. Fakat eğer hayır deyip beni deliye çevirirsen ha şöyle ya. Bak şimdi iyi oldu bak. Şapkası düştü. Hadi bakalım. Ben bilgisayar... Doğru, bilgisayar alt kattaydı. Bilgisayar yeni. Yeniyi sonunda bırakırım. Bilgisayarın yanında da yanında da uyanır. Ben sözümü tutan bir insanım. Bak. Ölmedin. Tamam. Bilgisayarın orada canlanırsın. Hatırlarsın her şeyi. He, he dersin sonra. Ben şimdi hızlıca kaçmam gerekiyor. Ne? Hadi ya, hadi hadi. Bekliyorum seni. Şınav çekiyor. İşte bu, tamam. Hackle burayı. Yarım saatte hacklemeyeceksin değil mi? Falcon! Wow! Falcon! Üzerime düştü. Üzerime düştü. Evet, Blacksite Operator bitirdik. Normalde daha güzel bir sonuç alabilirdik. Fakat biliyorsunuz videoların geldiği. Her neyse, görüşürüz. Bay bay.